YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik, bir o kadar da lezzetli olan çörek tarifi hazırladım. Önemli püf noktaları, ayrıntıları var. Hepsini sizler için detaylı bir şekilde paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Öncelikle çöreğimin iç malzemesini hazırlamakla başlayalım. Çöreğimi ıspanaklı olarak hazırlayacağım. Siz dilediğiniz iç malzemesiyle hazırlayabilirsiniz. Bir adet orta boy soğanı ince ince doğruyorum. Videoyu izlerken beni hangi ülkeden ve hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında paylaşırsanız çok sevinirim. Ve soğanı doğradım. Hemen tavama alıp üzerine bir çay bardağı zeytinyağı ekledikten sonra ocağımın orta gözünde soğanlar tamamen ölene kadar kavuracağım. Tarifim için yarım kilogram ıspanak kullanıyorum. Önceden bir güzel yıkamıştım. Suyunu süzdürmüştüm. Burası oldukça önemlidir. Kesinlikle ıspanaklarınızın suyu iyicene süzmesi lazım arkadaşlar. İnce ince doğruyorum. Daha önce de belirttiğim gibi şu an tam mevsimi olduğu için ıspanaklı olarak hazırlayacağım. Ama siz dilerseniz sevdiğiniz bir iç malzemesiyle de hazırlayabilirsiniz. Ve üzerine bir yemek kaşığı tuzunu ekledim ve elimle ovmaya başlıyorum. Çöreğimizin içini ıslatmaması için kesinlikle bu işlemi atlamayalım arkadaşlar. Ya ıspanağı önceden kavurun, suyunu çektirin ya da bu şekilde tuzla ovun. Oldukça önemlidir. Aksi takdirde çöreğimizin içerisinde hamurlaşma olabilir. 2-3 dakika boyunca bu işleme devam ediyorum. Elimle yoğuruyorum arkadaşlar. Fazla suyu kolaylıkla çıkacaktır. Ve böyle 10 dakika bekletiyorum. Tamamen suyunu saldıktan sonra fazla olan suyu hemen elimle sıkıyorum. Gördüğünüz gibi yemyeşil suyu çıkıyor. Suyunu da atmıyoruz. Çorbalarımızda, pilavlarımızda, makarnalarda kullanabilirsiniz.
Şimdi bana soran olacaktır vitamini gitmiyor mu diye. Elbette vitamini gidiyordur. Ama fazla olan suyunu sıkıyoruz. Hala ıspanağın içerisinde suyu kalıyor. Eğer suyunu sıkmazsak çöreğimiz lezzetsiz olacaktır. Bu işlemi kesinlikle atlamayalım. Ve bu aşamada 1 su bardağı lor peyniri kullanıyorum. Siz dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Evinizde ne varsa. Ve pul biber ve karabiber ekliyorum. Tuz eklemiyorum arkadaşlar. Ispanağı tuzla ovduğum için. Ve ocakta kavurduğum soğanları da ekliyorum. Gördüğünüz gibi zeytinyağını bol kullandım. Çünkü ıspanağımıza lezzet verecektir. Kullandığım malzemelerin miktarını açıklama bölümünde paylaşacağım. Oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Tuz eklemediğim ıspanağı tuzla ovduğum için peynirinizin tuz oranına göre tuz miktarını da siz ayarlayabilirsiniz. Şöyle karıştırıyorum arkadaşlar. Ve iç malzemem hazır. Hemen bunu soğuması için kenara alıyorum ve hamuru hazırlamaya başlayacağım. Eğer sizin vaktiniz yoksa önceden hamurunuzu hazırlayabilirsiniz. Benim vaktim oldukça geniş olduğu için önceden iç malzemesini hazırladım. Onu kenara aldım ve hamurunu hazırlamaya başlıyorum. Geniş bir kaseyi hemen şöyle bir aldım. 1 su bardağı ılık su ve 1 su bardağı ılık sütü ekledim. 1 paket instant maya, dilerseniz bir paket yaş maya da kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı toz şeker ekledikten sonra maya aktif haline gelene kadar şöyle bir karıştırıyorum ve azar azar ununu ekleyeceğim. Ve bu aşamada 1 çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Dilerseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Yanıma 5,5 su bardağı un aldım. İlk etapta unun bir kısmını ekliyorum. Ağırlaştıkça diğer kalan kısmını eklemeye devam edeceğim. Lütfen unu eklerken kontrollü bir şekilde ekleyelim. Burası oldukça önemlidir arkadaşlar. Hamurumuzun kıvamı katı olmaması lazım. Cıvık da olmaması lazım. Güzel kulak memesi kıvamında hamur hazırlıyoruz. Kullandığım malzemelerin miktarını, kullandığım bardak ölçülerini açıklama bölümünde paylaşacağım. Oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Ama ununuzun markasına göre miktarı değişkenlik gösterebilir. Lütfen ununuzu eklerken kontrollü bir şekilde ekleyin. Ve hamur ağırlaşmaya başladı. Kaşığımı içerisinden alıyorum ve elimle yoğurmaya devam ediyorum.
Ve her zaman olduğu gibi eğer videomun, tarifimin bu kısmına kadar geldiyseniz siz değerli arkadaşlarımdan, takipçilerimden yorumlar kısmına küçük bir mesaj bekliyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşünceleriniz varsa benimle yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Ve hamuru yoğurdum. Üzerine cam kapak kapatarak 40 dakika boyunca oda ısısında mayalandırdım. İki katına çıktı. Şöyle hamuru toparlıyorum. Burası oldukça önemlidir. Mayalanan hamurunuzun kesinlikle gazını alın. Aksi takdirde çörekleriniz, hamur işleriniz maya kokabilir. Masama biraz un serptim. Ve hamuru masama alıyorum. Şöyle hamuru toparladım. Eşit iki parçaya bölüyorum. Dilerseniz bu malzemeleri ikiye katlayarak tepsi tepsi bu çöreklerden hazırlayabilirsiniz. Buzdolabınızın derin dondurucu bölümünde kolaylıkla saklayabilirsiniz. Çıkınca hemen bir fırında ya da tavada kolaylıkla ısıtıp servis yapabilirsiniz arkadaşlar. Aynı taze gibi oluyor. Çok lezzetli oluyor. Çocuklarınızın beslenmelerine koyabilirsiniz. Akşam 5 çaylarına, kahvaltı sofralarına, yani muhteşem bir çörek. İlk defa oklava kullananlar bile kolaylıkla açacaktır. Hamurun altını ve üstünü şöyle bir unladım. 1-2 oklava darbesiyle zaten hamur yumuşak olduğu için kolaylıkla açılıyor. Dilerseniz bu aşamada merdane de kullanabilirsiniz. Tepsinizin boyutuna göre açmaya özen gösterin. Vermiş olduğum ölçülerden tam büyük boy bir tepsi çörek hazırlıyoruz. Tepsimin boyutuna göre açtıktan sonra hemen kenarını bir spatula ile düzeltiyorum. Eşit olması için, güzel bir muntazam bir görüntü olması için spatulamla bu şekilde düzelttim. Hemen oklavama sarıp kenara aldım. Yağlı kağıt serdiğim tepsimi alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam tepsinin boyutunda olmuş. Ve hazırladığım iç malzemesini ekleyeceğim. Mevsimi geldiğinde tepsi tepsi yapıyorum arkadaşlar. Biz ailecek çok seviyoruz. Eminim sizler de bir kere hazırladığınızda sürekli yapmak isteyeceksiniz. Gerçekten çok pratik, çok lezzetli bir tarif.
Hatta tarifimi denedikten sonra yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. İkinci bezemi de hemen açıyorum. İnanın o kadar kolay ki çayınız demlenene kadar hazır olabilecek bir tarif. İlk defa oklava kullananlar, hamur açmayı beceremeyenler, tepsi tepsi börek açamayanlar bu tarifimi kolaylıkla yapabilecekler. Bu ve bunun gibi birçok tarife kanalımdan ulaşabilirsiniz. Tariflerimi sevdiğiniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Ve ikinci bezemi de dakikalar içerisinde açtım. Hemen spatulamla kenarlarını düzelterek oklavama sarıyorum. Hazırladığım tepsimin üzerine hamuru tepsiye aldıktan sonra kenarlarını kıvıra kıvıra, bastıra bastıra yapıştırıyoruz. Pişince açılmaması için. Ve gördüğünüz gibi çöreğim hazır. Bu şekilde üstüne bir örtü kapatarak 15 dakika boyunca bekletiyorum tepsi mayası alması için. Tepsi mayası oldukça önemlidir. Kesinlikle atlamayalım arkadaşlar. Çöreğiniz puf puf kabaracaktır. Fazla bekletmeyelim. Sadece 15 dakika bekletmemiz bizim için yeterli olacaktır. Üzerine bir çatal yardımıyla bu şekilde şekiller veriyorum. Dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Fırınımı önceden 180 derece olarak ısıtmıştım. Kontrollü bir şekilde pişireceğim. Kesinlikle çöreğimizi soğuk fırına vermeyelim. Sıcak fırına verelim. Ve üzerine bir adet yumurta sarısı ve 2 yemek kaşığı süt ile yumurta sarısını açtım. Eşit bir şekilde sürebilmek için. Dilerseniz yoğurtla sürebilirsiniz. Yoğurtla sıvı yağı karıştırıp sürebilirsiniz. Bu şekilde her tarafını eşit gelecek şekilde sürüyorum. Ve üzerine çörek otu ve susam ekliyorum. Evinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen isteğinize kalmıştır.
Ve çöreğimiz fırına gitmek için hazır. 180 derecede fırınımın en alt gözünde 25 dakikada pişirdim. Bu zaman dilimi sizin fırınınızın markasıyla cinsiyle değişkenlik gösterebilir. Lütfen pişirirken kontrollü bir şekilde pişirelim. Ve çöreğimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabarmış, yumuşacık. İlk sıcağı çıktıktan sonra servis yapabilirsiniz. Sizlere hemen gün ışığını kaçırmamak için kıvamını, dokusunu göstermek istiyorum. Yumuşacık, puf puf kabaran harika bir çörek hazırladık. Tarifime çok güveniyorum arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bu ve bunun gibi birçok tarifime kanalımdan ulaşabilirsiniz. Videolarımı, tariflerimi sevdiğiniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Beni izlediyseniz sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda, tarifimde tekrardan görüşmek dileğiyle. Sevdiklerinize ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.